Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Az önce hazırlandım. Güzel bir makyaj yaptım Alya uyanıkken. Ve şimdi Alya öğle uykusuna yattı. Ben de hemen Temu'dan yapmış olduğumuz alışverişi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sabırsızlanıyorum. Bu video sadece Temu'dan yapmış olduğumuz alışverişten ibaret olacak. Onu da bilgisini geçeyim. Çünkü gerçekten uzun olacağını düşündüğüm bir video olacak. Yani bir şeyleri karıştırırsam çok uzun bir video olacağı için sizin de canınız sıkılabilir izlerken. O yüzden böyle kısa tadında bırakmak güzel diye düşündüğüm bir video olsun istedim. Şimdi hemen açacağız. Kargo sabahtan geldi. otuz sekiz parça ürün aldık ve e, tek tek fiyatlarından da bahsedeceğim. Aldığımız ürünlerin işte eşimin hesabından aldığımız için bana o mailden attı. E, toplam fiyatlarından, vergisinden falan hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bakalım İnşallah güzel bir video olur. Birazcık sesli konuşmak istiyorum aslında ama Ali uyanırsa diye korkmuyor da değilim. Ama sesimin gitmeyeceğini de biliyorum. Neyse, rahat olayım, relax olayım arkadaşlar. Birazcık sessiz bir ortamda büyüttüğümüz için bebişimizi çok seslere alışkın olmuyor. Bazen alışıyor dışarıda uyuduğunda falan. Şimdi hemen açalım, başlayalım. Bir yandan Reels çekeceğim. Reels'ı açtıktan sonra çekmeyi düşünüyorum. İkisini bir anda zor olacağını düşünüyorum. O yüzden beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da e, belki öncesinde yayınlarım, belki aynı gün atabilirim videoları, bilmiyorum. Şuraya bir yere Instagram adresini de bırakıyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Ama kanalıma da abone olup videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Açıyorum, hazır mıyız? Bismillah. Bakalım neler çıkacak. Toplamda otuz sekiz parça ürün aldık. Bir dakika şeyden de bahsedeyim. Temu Türkiye'ye yeni geldi biliyorsunuz. Ve vergilere zam gelmeden e, yaptık biz bu alışverişi. Sonrasında bu vergilere zam geldi. Onun da bilgisini geçeyim. Şimdi ne durumda bilmiyorum. Geçen hafta baktım birkaç aldığım şeyin fiyatına. Bayağı bir fiyatı artmış diye gördüm. Keşke bir makas veya bıçak getirseydim ama açtım. Evet, güzel şeyler var. Şöyle bakın. Hepsini bir poşete sığdırmışlar. Ben sanıyorum ki böyle büyük bir koli gelecek. O kadar şey aldık çünkü. Ama çok büyük büyük şeyler de almadık. Hep ufak tefek şeyler aldık. Sanırım dört bin yüz T L gibi bir fiyatı vardı. Detayları şimdi birazdan hemen tek tek e, ürünleri gösterince bahsedeceğim. Hatta açayım ben mailden. Şundan başlayalım. Kıyafette bir tık kararsız kaldım. Yani özellikle Ali'ye ve Ege'ye bir şeyler alacaktım. Ama eşim dedi ki işte yüzde yüz polyester falan yazıyor dedi. Bence almayalım dedi. O yüzden vazgeçtik. Yani kıyafet olayına girmek istemedim ama kendime aldım, birkaç pijama takımı aldım. Şöyle bir pijama takımı almıştım. Hemen açıp göstereyim. Sonra ben bunları tek tek e, <laughs> içine sokup Reels'ta çekeceğim yine aynı şekilde. Evet, bakalım bakalım nasılmış. Hmm, güzel. Kalitesi iyi bence. Şöyle bir tık büyük ama pijama zaten büyük giyinen bir şey. Şu ip askılı arkadaşlar. Önde de ayıcık detayı var.
Ve altı da bu şekilde şortu. Gayet güzel. Böyle bir tık saten gibi parlak bir şeyi var, kumaşı var. Çözemedim. Ama güzel yani. Bunlar güzelce yıkanıp giyilebilir. Herhangi bir <laughs> şey de yok. Çünkü ilk defa alışveriş yaptığımız için ne gelecek, nasıl bir şey gelecek bilemediğimiz için bir tereddütte de kaldık açıkçası. E, pijama takımımı yüz seksen bir T L'ye almışım. Bence iyi fiyat yani. Karışık e, bu arada açıyorum. Elime ne gelirse onu açacağım. Bunu hiç açmayayım. Burada toplam yüz kırk adet balon var arkadaşlar. Bunun fiyatından da hemen bahsedeceğim. Bohem tarzında almışım. E, yüz doksan iki T L. yüz kırk tane balon yüz doksan iki T L. Ve e, parlak, işte e, mat, her renk var. Ve şöyle göstereyim. Bunu neden aldım? Alya'nın doğum gününde e, biz kendimiz yaparız diye düşünüyorum. Ya evde yaparız diye düşünüyorum. Belki plan değişikliği olur, başka yerde yapabiliriz. Yani kışa denk geldiği için muhtemelen evde olacak. Şubat'ın yirmi sekizinde doğdu benim kızım. İşte yazın olsaydı dışarıda e, böyle çimlik alanlarda kendimiz yine yapıp koyup bir e, doğum günü partisi yapabilirdik. Ama kışın olduğu için evin içinde yine böyle e, balonlarla süslemeli bir parti yapmayı düşünüyorum. İçerisinde büyük balon, küçük balon, böyle desenli balonlar, her şey var. Bakın şu küçük mesela, şu büyük balon. Şöyle ufak tefek göstereyim. Renk renk. Her, her renk var. <laughs> Dediğim gibi bohem tarzında aldım. Ama sonradan da dedim ki farklı mı alsaydım? Cinsiyet partisinde de bu tip e, renklerden kullanmıştım. Belki farklı e, bir şey alıp, balon alıp aralarına ekleme yapabilirim. Bilmiyorum, bakacağız. İçerisinde de aa, bir şey yollamışlar. Şeyleri de var. Tam takım sanırım bu. Bir dakika. Ben de sizinle birlikte bakıyorum. Şöyle çift taraflı bant var içinde. Bu balonları birbirine tutturmak için olan şeyler oluyor ya, onlardan. O poşette de o var. Şimdi gelelim başka bir şey. Bu neymiş? Hmm. Ne olduğunu bilmediğim bir şey çıktı. Çünkü bir o aldı, bir ben aldım. Ben ona sepeti paylaştım. O hepsini toplu aldı arkadaşlar. Ayrı ayrı almadık. Ayrı ayrı alırsak vergisi de değişiklik olacaktı. Mikroskopmuş. Allah Allah, şurada yazıyor. Gördüm şimdi. Ee, Hüseyin'in işiyle alakalı sanırım. Bitkileri, böcekleri falan mı inceleyecek? Eşim ziraat mühendisi benim. Ne için aldı bilmiyorum arkadaşlar. yüz altmış yedi virgül yirmi dört kuruşa almış bunu. Bu değişik bir şey. Açıp bakmam gerekiyor mu? Bir bakalım. Nasıl bir şeymiş. Mikroskop yani neyi inceleyecek onu bilmiyorum.
Evet, gelelim bir diğerine. Şöyle hasır, e, çanta aldım. Güzel görünüyor şu an. Bu çanta nasılmış bakalım. Şöyle bir çanta. Önünde mama yazıyor. Gayet güzel. Aa, çok beğendim. Tam bir plaj çantası gibi. Ee, ve çok güzel arkadaşlar. İçi de çok derin. Bakın. Bayağı iyiymiş. Bunun fiyatından da bahsedeyim. İçinde astarı da var bu arada. O da hoşuma gitti. Yani bir şey döküldüğünde falan gayet iyi duracak. Bu çantaya yüz kırk sekiz virgül on sekiz T L ödemişiz. Şöyle şu önünde de düğmesi var. Kapatıyorsunuz. Çok beğendim. Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Kalitesi falan da yerinde. Ben şu an beğeniyorum. Umarım beğenmediğim bir şey çıkmaz. Evet, diğerine gelelim. Şöyle. Aa, bir tane şapka ve bir tane, e, çantaya kaç? seksen sekiz T L mi ne vermiştim? Gerçekten onun fiyatı şaka gibiydi. Hemen göstereyim size de fiyatını. İki adet aldım ondan. Kadın plaj, e, şapka seti diye geçiyor. Haki, haki renkte. Hmm, çantası içinde. Tamam, güzel. Çok tatlı. Wow. Bunlar Türkiye'de aşırı pahalı. Ve orada da şu an olmadı tabii, saçımda topuz var arkadaşlar ama şapkaya bayıldım. İçinde böyle lastiği de var. Ve kalitesi muazzam. Yani normal buradan aldığımız şeylerin kalitesine benziyor şapkaların. Bakın. Şöyle denemeli. <laughs> Göstereyim hatta. Bayağı güzelmiş. Bayıldım. Ufacık bir çantası var. İki tane aldım ama diğeri nerede bilmiyorum. Umarım göndermişlerdir. Vallahi diğeri yok herhalde ya. Göremedim arkadaşlar. Şimdi şunu açalım. Bu neymiş bilmiyorum. Eşim balık tutmayı çok seviyor. Kendisiyle alakalı da şeyler almıştır diye düşünüyorum. Ne çıkacak bilmiyorum. Ha. Civata kutusu almış kendisine. <laughs> Erkekler böyle şeylere meraklı. Böyle ufak tefek şeyleri koymak için herhalde. Ha. Güzel, hoş. Kendi gelince baksın yine. Evet, diğeri neymiş? Aa, bu ne kız? Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama bu ne?
Ne bu arkadaşlar? Bilmiyorum. Bakalım mı? Dur, az önceki şeyin fiyatını söylemedim size. Bir dakika. otuz beş T L'ymiş o. Şu. Aa yok. altmış sekiz T L'ymiş o. Başka bir şey daha var. <laughs> O sanırım o fiyatta. Bu da balık. Balıkla alakalı. Ha. Balık tutmayı çok seviyor benim eşim. Yani, e, hobi olarak aşık diyebilirim. Kendisine böyle bir şey almış. Silah sapı balık bilmem ne diyor. altmış beş T L'ymiş bu da. E, şurada fiyatları yazıyor arkadaşlar ama ben üzerine tıklayıp devamını okuyamıyorum. Bu ne? Balık almış yine kendisine. Sahte balık almış. Şöyle göstereyim. Göremediniz. Heh. Şöyle bakın. Yine balık, oltayla alakalı şeyler. Şu çöp artık. Evet, bir tane, bir tane daha böyle düzenleyici kutu almış kendisine. Aa, bu farklı bir şey herhalde, bilemedim. Şöyle bir şey. Bunların fiyatlarından bahsedeyim mi ya? Çift taraflı balık, ha, balık şeylerini koymak içinmiş. yüz otuz dört T L'ymiş bu. Diğer paslanmaz çelik şey altmış beş T L. Şu, şunun fiyatından bahsettim. Bir de sahte balık almış. Onların fiyatı on adet sahte balık yirmi sekiz T L'ymiş. Yani Türkiye'de bir tık pahalı sanırım bunlar. O yüzden eşim buradaki fiyatlarından da haberdardır mutlaka. O yüzden kendisine böyle bir şey almış. Evet, diğer pijama takımım burada. Hemen onu da sizlere göstereyim. Kumaşını beğendim. Fiyatı yüz yetmiş virgül yetmiş sekiz T L'ymiş arkadaşlar. Şu da şortu. Çok güzel. Ben beğendim. Yani giyimde de güzelmiş Temu. Ve kardeşim de zaten sürekli yurt dışında bu şekilde alışveriş yapıyor biliyorsunuz. Temu'dan çok alışveriş yapıyor o. Ona da güvenmiştim. Yani ona da sormuştum e, bu konuda. O da alışveriş yapabilirim dedi. Ben gayet güzel alışveriş e, yapıyorum dedi. <laughs> O yüzden ona güvenip de aldım. Ay, ayaklarım uyuştu. Evet, başka eşim kendine çanta almış. Hemen onu da açalım. Bakalım. Ha yok, bu benim çantam, pardon. O da kendisine böyle bir çanta almıştı. Çok sıcak oldu arkadaşlar. Camı açtım. Odanın camını. Burası Alya'nın odası bu arada. Orada çekim yapıyorum sizlere şu an. Alya salonda uyuyor. Bundan benim en yakın arkadaşım var, Öykü. O da Almanya'da yaşıyor. Onda da varmış. Ve iyi ki almışsın dedi. Çok memnunum ben dedi o çantayı kullanırken. Şöyle kapatıyorsunuz. Bakın.
Şöyle makyaj çantası diye geçiyor. Ben de büyük ihtimalle zaten makyaj malzemelerimi katarım diye düşünüyorum şimdi. Şuraya e, fırçalarınızı koyuyorsunuz. Şöyle içini göstereyim detaylıca. Şu yan tarafta şöyle iki tane gözü var. Ortası büyük bayağı. Bu tarafta da bu şekilde gözü var. Ve gerçekten de şuraya fırçalarınızı koymak için göz yapmışlar. Çok güzel, beğendim. Ay, ay ayaklarım karıncalandı şu an. Çok fena. Ee, oturduğum için. Evet, eşimin aldığı çanta burada. <laughs> Şimdi ona geldik. Ona da bakalım. Gayet güzel bir çantaymış. Beğendim. Çok güzel. O da eminim bunu görüp severek almıştır. Ve memnun olacağını da düşünüyorum. Ben çok beğendim şu an. Türkiye'de de bu tarz çantalardan var biliyorsunuz. Ve bu çantanın fiyatına bahsedeyim. Az önceki makyaj çantasının fiyatını söylemedim. Onu doksan yedi T L'ye aldım. Hüseyin'in çantasının fiyatını söyleyeyim hemen. O da yüz kırk iki T L'ymiş arkadaşlar. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Hemen açalım. Allah Allah. Aa, şemsiye mi almış? Aa. Hüseyin şemsiye almış. Haberim yok. Ne aldığımızı biz de bilmiyoruz. Aa, çok güzel. Wow, çok beğendim. Ne diye geçiyordu ya? Şemsiye değil bu da. Bunun fiyatını bulamadım. Yani göremedim arkadaşlar. Tekrardan bakacağım. Güzelmiş, beğendim. Şu neymiş? Stylus pen diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Pardon, ters tutuyormuşum. Hemen açıyorum. Hüseyin'in iPad'i var arkadaşlar. Onun kalemini kaybetmişti. Kendisine böyle, e, iPad kalemi almış. Hmm, güzel. Mantıklı bir alışveriş olmuş eşim için de. Ben de güzel şeyler aldım ama içimde şey kaldı. Telefon kılıfı almadım. Telefon kılıfları çok uygunmuş. Ee, biz apar topar böyle hızlı bir alışveriş yaptık. O yüzden kaldı arkadaşlar. O annemlere ya da Sevim'e söyleyeceğim onlar alsın diye. Şöyle bir tane şort almıştım. Kendi aldıklarımı hemen biliyorum fark ettiyseniz. Hemen şu şorta da bakalım. Bunun böyle olduğunu bilememiştim. Birazcık e, kalitesi değişik geldi. E, giyilir mi? Giyilir. Ama ben desenini falan bu şekilde hayal etmemiştim. Hatta fotoğraftakini sizlere göstereyim ve şu an e, gördüğünüzü siz de görün. Yani ben şöyle biraz daha kumaşı şey penye gibi böyle efil efil olan <laughs> kumaşlardan oluyor. Öyle sanıyordum ama değilmiş. yüz beş T L'ydi bu. Hüseyin L E D lamba almış kendisine. Onu da Hemen göstereceğim sizlere. Şöyle bakın, aa kaliteliymiş, beğendim. Gayet güzel. Nereden açılıyor acaba? Şarjlıymış. Oo. Uhu. <laughs> Gayet iyi arkadaşlar. Bir de böyle yanıyor bakın. Değişik, güzel. Beğendim. Şarjlı. Şarj kısmı var. Burada kablo kısmı var. Şöyle. Şöyle detaylı göstereyim sizlere de. Umarım netler görürsünüz. Şöyle. Güzelmiş, beğendim. İçinde bir de şarj kablosu çıkıyor. iki yüz yedi T L'ymiş. Sanırım aldıklarımızın içinde en pahalı bu. Sonracıma bu ne? Bunu da bilmiyorum. El ve ayak izi e, bıraksın diye şey almıştım. Hatta şey de burada kağıtları. altmış beş T L vermişim arkadaşlar bunun fiyatına. Ben bunun şey olduğunu bilmiyordum. Bir an ayakkabı boyası <laughs> sandım. Şuraya ellemeseydim iyiydi işte. Kokuyor bir de. Mürekkep böyle değişik bir şey kokuyor. Neyse. Bunu şuraya koyayım. Evet. Makyaj fırça seti aldım. on dört adet. Şöyle toplu göstereyim. Bakalım kalitesi nasıl bilmiyorum. Kullandıkça anlarım büyük ihtimalle. Ayaklarımın uyuşukluğu geçti. Şöyle durabilirim artık. Bütün hepsi var. Tam takım arkadaşlar ve güzelmiş, beğendim. Şu an hoşuma gitti. Umarım kullandıkça beğenirim. Kimisinin ucuna bir şey takmışlar. Onları çıkarttım. Çok güzel. Toplamda on dört parça. Şöyle yine yakından göstereyim. Şöyle bayağı çoklu toka aldım. yüz adet miydi hatırlamıyorum. Bir dakika, hemen makyaj setinin fiyatından bahsedeyim size. Fır-, on dört parça lüks fırça seti seksen altı T L almışım arkadaşlar. Şu tokaları da, yuvarlak yuvarlak olan tokaları da yüz adetmiş, on T L'ye almışım. Alya için aldım bunları. Şöyle eşim kendine gümüş kolye almış. Çok da güzel duruyor. Çok güzelmiş, beğendim. Şu an beğenmediğim hiçbir şey yok biliyor musunuz? Sadece o şortta biraz bir tık şey oldu. Bakayım onun fiyatı ne kadarmış? Gümüş kolye. yirmi dokuz T L'ymiş. Çok uygun fiyatları değil mi? Bir de Alya'ya şöyle gözlü, gözlük ve saç bandanası takımı almıştım. Bir de farklı modeli var. Rengi var. Onları da göstereceğim. Tam bir kokuş olacak benim kızım. <laughs> Gözlüğü çok güzel. Bandanası da çok güzel. Fotoğraf çekimlerinde kullanmak için aldım.
Bir de şöyle beyazını aldım bakın. Onu da hemen göstereceğim. Papatyalı bu da. <laughs> Çok hoş. Çok güzel. Bayağı da beğendim. Güzel duruyor. Sürekli beğendim beğendim diyorum ama arkadaşlar gerçekten beğendim yani. Hani beğenmediğim bir şey olsa sizlere beğenmedim derim. Az önceki şort gibi. Şortu beğendim aslında ama şey işte e, bir tık kumaşı yani beklediğim gibi gelmedi. Eşim şöyle kendine şey almış bakın. Bileklik. Heh, adını unuttum. Bunun fiyatı altmış T L. Şu saç bandanalarının fiyatından bahsediyorum hemen. Ee, sarı olan renkteki gözlüklü takım doksan yedi T L. Beyaz olan da kırk altı T L'ymiş arkadaşlar. Suratları da var, onlardan bahsetmiyorum. Şöyle küpe almıştım kendime. Çok güzelmiş. Ee, beklediğim gibi geldi. Bunun fiyatı kırk T L arkadaşlar. Bu ne? Boncuk boncuk bir şeyler var. Çözemedim. Balıkla alakalı yine. Gece parlıyormuş bu. yirmi sekiz T L. Hüseyin almış yine kendisine değişik bir şey. Yüksek yoğunluklu araba silme bezi sanırım. yirmi dört T L. Aynen bezmiş. Ay yumuşacık. Kumaşı çok güzel. Keşke mutfağa da alsaydım. <laughs> Ama ben bunu mutfakta kullanırım ya. Arabayı silmeyelim, boşver. Saç filtresi lavabo tıkacı diye geçiyormuş. on dört liraymış. Bunu evde mi kullanacak acaba bilmiyorum. Sonra şöyle bir şey almış kendisine. Bunun fiyatını da inanın bilmiyorum. Bu arada o şeyi yüz kırk sekiz T L'ye almış. Ee, iPad için kalem demiştim ya. Onu yüz kırk sekiz T L'ye almış. Araba güneşliymiş bu. Bilmiyordum. Araba güneşliymiş arkadaşlar. yüz seksen yedi T L'ymiş o. Tamam. Şimdi oldu. Bir adet taşınabilir balık yazıyor yine. kırk T L doksan sekiz kuruşmuş. Sonra şöyle bir kutu var yine. Onun fiyatını... Üf. Hiç benimle alakalı değil ya. otuz beş T L'ymiş şunun fiyatı. Şöyle değişik bir küpe aldım arkadaşlar. Deseni güzelmiş. Beğendim. Bunun fiyatı hemen söylüyorum. kırk üç T L'ymiş. Bitiyor, az kaldı. Sonra on iki çift, e, küpe halhal seti aldım. doksan iki T L'ymiş. Şöyle yakından göstereyim. Açıp göstereyim ya. Açıp göstereceğim. Aynen. Şöyle bakın. Çok güzel. Beğendim. Gerçekten ım, takılabilir. Sonra bir de şunlar var bakın. Bunlara detaylı artık ben de bakamadım şu an. Sizinle birlikte bakıyorum zaten. Ha, bundan iki tane almış bezden. Ama bu ım, şapkadan ve şeyden bir tane geldi arkadaşlar ya. Şaka gibi. İki adet almıştım ben. Niye bir tane göndermişler onu çözemedim.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şarjım bitiyor. Çok az kaldı. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bundan iki tane almış ama iki tane mi aldım onu da bilmiyorum. iki adet. Evet, iki adet almış. yirmi beş T L. Sonra şundan almış Hüseyin. Hmm, on sekiz T L. Üçgen seviye seviye üç. Sonra ben şöyle çiçekli çiçekli tokalardan aldım bakın. Bunun fiyatı, evet hemen söylüyorum. on adet kumaş çiçek tek beden bej rengi elli T L arkadaşlar. Ali'ye aldım yine onu. Kendim de takarım herhalde, bilmiyorum. Yine Hüseyin kendisiyle alakalı böyle bir sürü bir şey almış. Kafa lambası nerede ya? Aa, bu kafa lambası. Kafa lambası almış. Evet. Burada yazıyor. Nerede diyorum ya, bulamadım. Ee, bir tane kafa lambası almış. iki adet yüz otuz beş T L'ymiş. Hmm, tamam. Bir tek şunun fiyatını bulamadım sanırım. Ne ya? Boş verin ya. Üf, aman. Zincirli mincirli bir şeyler almış bir sürü Hüseyin'de. Böyle arkadaşlar. Baya güzel şeyler var bence içinde. Yani şu an hepsini beğendim ama şundan iki adet aldım, bir tane geldi. Vallahi şarjım bitti ama nerede bitti? Konuşmanın neresinde bitti tam bilmiyorum. Şu şeyden bahsediyordum. Şundan iki tane almıştım normalde arkadaşlar. Acaba bir tanesinin fiyatını kestiler bilmiyorum. Ya da ellerinde mi yoktu? İnan bilmiyorum. Sadece tek sıkıntılı o. Bir de bu şortun e, desenini ve işte kumaşının kalitesini beğenmedim. Yani hoşlaşmadım ama giyilir mi? Giyilir. Orası ayrı bir mesele. Böyle güzel parçalar var. Hepsi güzel. Hüseyin gelince kendi aldıklarına da bir baksın. Onlar da güzel mi değil mi? Ona göre e, yorum yapar o da. Ben kendi aldıklarımı beğendim. Çok da güzel. E, alışverişimiz de bu kadardı zaten. otuz sekiz parça var. Umarım otuz sekizdir. Birazdan sayacağım, merak ettim. <laughs> Eksik bir şey var mı diye. Şimdi birazdan da e, eşimi arayacağım. Onlara da bir, bir tur göstereceğim. Sizlere gösterdiğim gibi. Böyle. O da akşam gelince bir baksın bakalım. Beğen, beğenir mi beğenmez mi bilmiyorum. Ama ben genel olarak beğendim kendi aldıklarımızı. Ve gerçekten de alışveriş yapılır mıymış? Yapılırmış. Onu da anladım. Bu arada toplam fiyatından bahsedeceğim. Bir de vergisinden falan da bahsedeyim arkadaşlar. Kargo ücretsiz bu arada, onu da söyleyeyim öncelikle. Onu hatırlıyorum çünkü ücretsiz olduğunu. Toplamda dört bin yüz altmış yedi virgül doksan yedi kuruş tutmuş. Tasarrufumuz yedi bin dokuz yüz altmış yedi T L'ymiş. Vergimiz de dokuz yüz altmış bir virgül yetmiş beş T L'ymiş arkadaşlar. Böyle güzel bir alışveriş oldu ve gerekli şeyler aldık biz.
Gayet iyi. Ben memnun kaldım. Az önce e, biri işte Temu alışverişim diye bir video çekmiş. Short videosu. Aşağıda açıklamaya ne yazmış biliyor musunuz? Onu okudum. E, bir üründen iki adet almayın. İhracat fazlası olarak algılıyorlarmış. O yüzden göndermiyorlarmış iki ürün. Belki de onun yüzden gelmedi bu şapkayla. İşte şey iki adet aldım diye hatırlıyorum ama Hüseyin diyor belki bir adet de almış olabiliriz diyor. Tekrar bakmam lazım falan dedi. Öyle onu da söyleyeyim istedim. Bir tek telefon kılıfı almadığım için üzüldüm. Ama onda yapacak bir şey yok. Sevim'e söyledim bakalım. Belki o Belçika'da alırsa, annemle yollarsa. Belki öyle bir şansım var şu an. Öyle. Bu kadar da alışverişimiz. Şimdi ben bunları yerleştirmesi var bir de. Hatta yerleştirmeyeceğim. Evet. Bir Reels çekeceğim. Sonra Sevim'lere göstereceğim. Sonra Hüseyin gelince akşam bakacak. Büyük ihtimalle ben bunları gece yerleştiririm arkadaşlar. Yerine. Öyle bir şeyler olacak. Alya da uyanmadan bu videoyu çektiğim için çok mutluyum bu arada. Şimdi e, Alya'nın çorbasını falan yapacağım. Bir sürü işim var. Hatta ben şu an başka bir video çekiyorum. Yani günlük vlog tarzında. Bir önceki videoyu gidip izleyebilirsiniz. O videonun içeriğinde bugünkü çektiklerim de var zaten. Ama e, yaptığım alışverişe ayrı bir video çekmek istedim. Sizin alıp da beğendiğiniz ürünler varsa aşağıya yorumlara da bırakın mutlaka. Ben de bakarım o ürünlere. Yani çocuğunuza aldığınız ürünler var mı veya kendinize aldığınız kıyafettir, ne bileyim ayakkabıdır falan. O tarz ürünler varsa ve beğendiyseniz bana belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bizim aldıklarımız bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.